İnşallah. Çok muhterem ablalarım, değerli beyefendiler, kardeşlerim, ilimiz protokolünün çok muhterem mensupları, bizlerden önceki hatiplerde ifade ettiği üzere yirmi üç Kasım iki bin yirmi iki tarihinde vilayetimiz orta şiddette bir depremle sarsıldı. Bu deprem elhamdülillah yıkıcı değildi ama hasarlar verdi. Bu kapsamda yirmi beş tane camimizde ağır hasarlı idi. Rabbim memleketimizi her türlü afetten korusun. İki gün önce altı nokta iki şiddetindeki bir deprem elhamdülillah bir zarar vermemekle beraber ülkemizin afet gerçeğini bizlere bir kez daha hatırlattı. Her türlü afetlere karşı Allah'ın bize verdiği akıl nimetiyle akledip hazırlıklı olmak noktasında kul planında üzerine düşeni tedbiri hayata geçirmek mükellefiyetindeyiz. Bu camilerimizin yapılışında konu ilk gündemimize geldiğinde Düzce'ye inandık, yola çıktık. Bugün on ikinci camimizin açılışını yapıyorum. Düverdüzü ahalisinin çok büyük desteklerini, gayretlerini, enerjilerini gördük. Hepsinden Allah razı olsun. Düzce Anıt Park'ta yaptırdığımız bir çeşme var. Orada ayeti kerimeyi nakşettik, hayrı teşvik etmek açısından. Onlar ki hayırlarda yarışırlar, hayırlara koşarlar diyoruz. Allah bizleri hayır eyleyenlerden, insanlığa, yaratılanlara faydalı olanlardan eylesin diyorum. Hayırlarınız artarak çoğalsın diyorum. Karaömer Camimiz hayırlı uğurlu olsun. Emek veren herkesten Allah razı olsun.
Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.